Bu bölümde sizlere nasıl kitap siparişi verilir bu konu hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle berceste akademi nokta com sitesine giriş yapıyorsunuz ve daha sonra menülerde yer alan yayınlarımızı tıklatıyorsunuz. Yayınlarımızı tıklattığınızda e, sizi kitaplarımızın satıldığı bir sayfaya yönlendirecek. Bu sayfa Berceste Akademi'ye ait bir sayfadır. Bundan dolayı da giriş işlemi yaptığınızda paneldeki bilgilerinizi eksiksiz bir şekilde doldurmanız gerekiyor. Sayfaya girdiğinizde burada görmüş olduğunuz gibi giriş yap butonu yer alıyor. Yine aynı zamanda sağ üst köşede de giriş yap yer alıyor. Buradan herhangi bir tanesinden giriş yapı tıklatıyorsunuz. Burada eğer öğrencimizseniz hiçbir şekilde kayıt ol formunu doldurmuyorsunuz. Eğer kayıt ol formunu doldurursanız kupon kodunuz geçersiz olacaktır. Yani kullanamazsınız. Bunun için bizimle iletişime geçmeniz gerekir. Yapmanız gereken şey giriş yapı gelip başında sıfır olmadan telefon numaranızı yazmak olacak. Buraya da yine paneldeki şifrenizi yazıyorsunuz ve giriş yapı tıklatıyorsunuz. Giriş yaptığınızda zaten bilgileriniz buraya gelecektir. Bu aşamada yapmanız gereken şey aslında siparişlerimi tıklatmak olacak. Sağ üstten herhangi bir şekilde sipariş vermeden. Burada kupon kodlarınız diye bir menü yer alıyor. Bunu tıklattığınızda burada sizin hangi ürüne hangi kupon kodunuzun bulunduğu ve ne zaman bitiş tarihinin olduğu ile ilgili bilgileri alabilirsiniz. Buradan kupon kodlarınızı takip edebiliyorsunuz. Burada ne yapmamız gerekiyormuş? Alan konu anlatımı ve Ö A B T denemesi için benim bir tane kupon kodum bulunuyormuş. Bu kupon kodum bir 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 tire iki iki ikiden oluşmakta. Ne yapmam gerekiyor? Buradaki ürünü tıklatıyorum. Sepete ekliyorum. E, bu aşamada sadece bu ürünü sipariş vermek istiyorsanız sepete git demeniz gerekiyor. Ama başka ürünler eklemek istiyorsanız da alışverişe devam et diyerek ürünün sadece sepete eklenmesini sağlayabilirsiniz. Burada ana sayfadan direkt olarak Berceste yayınlarını tıklatarak sol taraftan bizim satmış olduğumuz ürünleri görebilirsiniz. Örneğin yeni olarak çıkan Kelimat kitabımızda direkt olarak sepetinize buradan ekleyebilirsiniz. Ve sepete git dediğinizde bu ürünü de kargonuza dahil edebilirsiniz. Bu e, kupon kodu olan ürün otuz dokuz T L yazmasına rağmen kupon kodu uygulandığında sıfır T L olacaktır. Yani bunu sadece on iki T L ve kargo ücreti ödeyerek de alabiliyorsunuz. Bu aşamada eğer vazgeçerseniz direkt olarak çöp kutusuna basarak da istemediğiniz ürünü sepetinizden çıkartabilirsiniz. Şu an sepetime eklemiş olduğum ürün e, alan eğitimi, konu anlatımı kitabı ve deneme yer alıyor. Burada otuz dokuz T L'lik bir tutar yer alıyor. Ben e, ödememe devam etmek istiyorum. Yani ödeme işlemini yapmak istiyorum. Bunun için adres seç ve devam eti tıklatıyorum.
Burada benim bir adres girmem gerekiyor. Adres bilgilerinizin doğru olması gerekiyor. Yani alacak kişinin ismi, numarası ve adres bilgileri, il, ilçe değerleri doğru bir şekilde girilmesi gerekiyor. Yani alacak kişiyi kendime göndermek istiyorum. İbrahim Çevrük olarak yazıyorum. Şu anda telefon numaramın görünmesini istemediğim için de bu şekilde telefon numaramı yazıyorum. Tabii tire falan koymadan da direkt olarak şu şekilde yazabilirsiniz. Daha iyi olur bu şekilde yazmanız. Ve adres yazıyorum. Burada e, mahalleyi, sokağı ve numarayı, yani bina numarasını tam olarak yazmak gerekiyor. Aksi durumda eğer kargo size iletilemezse bize geri dönecektir ve geri döndüğünde sizin tekrardan kargo ücreti ödemeniz gerekecek. Ee, onun için tekrardan tekrardan girmek gerekiyor. İl ve ilçe değerlerini de bu şekilde girdikten sonra adres ekle diyoruz. Adresimiz eklendikten sonra direkt devam et diyoruz. Devam et seçeneğiyle birlikte burada artık işlemin sonlarına doğru geliyoruz. Burada bizim kargo seçmemiz gerekiyor. Şu anda sadece yurt içi kargo var. on üç T L'lik ödemesi var. Bunu seçiyorum. E, ama sizinki uzun bir kodsa direkt olarak oradan indirim uygulandı otuz dokuz T L'lik. Yani kitaplar size ücretsiz bir şekilde gelmiş oldu. Sadece on üç T L'lik kargo ücretini ödeyerek işlemi yapabileceksiniz. Eğer burada bu şekilde e, bir bilgilendirme almıyorsanız burada iki üç farklı senaryo bulunuyor. Eğer uygulamış olduğunuz kodu yazdığınızda maksimum sayıya ulaşıldı deniliyorsa bu şu demek: bu kodu daha öncesinde uygulamışsınız. Şu an iki ya da daha fazla siparişini uyguluyor olabilirsiniz. Bu aşamada yapmanız gereken şey siparişlerime girip oradan siparişinizi bulup ödemesini yapmak olacak. Onu da göstereceğim. E, diğeri de bu kupon kodu kullanıcıya ait değil derse bu en başında anlattığım giriş yap kısmını kullanmayıp kayıt ol kısmını kullandığınız içindir. Bu durumda sadece panel bilgilerinizi yazarak giriş yapın. Buna oldukça dikkat edin çünkü kupon kodları size kişisel olarak tanımlanıyor. Yani kayıt olduğunuzda sizi tanıyamaz o kupon kodu. E, bu tarz sorunlarda zaten soru sor üzerinden teknik desteği yazabilirsiniz. Eğer herhangi bir sorun yaşamayıp direkt yeşil bir ekranda kupon kodunuz yazıyorsa zaten kodunuz uygulanmıştır. Kupon kodu uygulandıktan sonra ödeme yapı tıklatın. Burada siparişinizin alındığı ve ödemeniz gereken bir tutarın olduğu belirtiliyor. Altta yer alan ödeme yap bölümünden ister kredi kartı ile tek tıklamayla isterseniz de havale ile direkt buradaki bilgileri kullanarak sipariş numarasını da açıklama kısmına yazarak işlem yapabilirsiniz. Aynı zamanda mobilden yapabileceğiniz gibi A T M üzerinden de ödeme yapabilirsiniz.
Diyelim ki biz e, işlemi gerçekleştirdik ya da maksimum sayıya ulaştı diye bir hata aldık. Yani siparişimizi ben, biz şu an nereden takip edeceğiz? E, direkt burada menüde yer aldığı gibi siparişlerin bölümünden ya da sağ üstteki siparişlerin menüsüne tıklatarak ulaşabilirsiniz. Siparişlerimi tıklattığımda en üstte siparişleri tıklattığımda gördüğünüz gibi yeni bir siparişin olduğunu ve ödenmediğini göreceksiniz. Bu maksimum sayıya ulaştığı denildiğinde de yine aynı şekilde burada siparişiniz listelenecektir. Buradan siparişinizi detaylar diyerek buradan ödeme işlemini yapabilirsiniz. Ödeme yap diyerek direkt yine bu sayfaya ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda diyelim ki ödemenizi yaptınız ve e, kargo takibi yapmak istiyorsunuz. Bunun için yine siparişlerimi tıklatıp burada kargolanacak ürünlerden ödeme yapıldıktan sonra burada direkt hangi kargo firmasında hangi e, takip linkiyle ulaşabileceğinize ilişkin bilgiler yer alacak. Buradan direkt takibini de gerçekleştirebilirsiniz. Yine aynı şekilde havale ile ödeme yapmışsanız dekont gönderimini buradaki seçenekten de gerçekleştirebiliyorsunuz. E, yapacağınız işlemler tamamıyla bu şekilde. Eğer herhangi bir sorun yaşarsanız da e, panelinizde yer alan e, soru sor bölümünden teknik desteği yazmanız yeterli olacaktır.